AC2'den herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ezio abimizle beraber. Hatırlarsanız şurada kalmıştık. Şu dışarıya doğru bir görev açılmıştı. Oraya gidecektik geçen bölümde. Ben yaklaştım oraya şimdi. Boşası yol izletmeyeyim diye. Oraya geldim ve buradan devam ediyorum. Gidelim bakalım. Şehir değiştireceğiz sanırım. Şuradan bir geçelim. Evet. Dağlara gitmek emin misiniz diyor. Eminim abi. Eminim. Gideceğim. Kararlıyım. <laughs> Ezio abimizin pelerini de değiştirdik tabi. Güzel bir pelerinimiz oldu. Hadi bakalım. Hadi yüklen artık. Evet. Neredeyiz? Pelerin bölgede etkili değil diyor. Olsun. Önemli değil. Şuraya bir gidelim. Sinematik başlasın.
Leonardo!
Hah, Leonardo'yu bulduk.
Ezio? What luck! I ever run into a bit of trouble.
Arabası bozulmuş sanırım.
Let me see if I can help.
I know how to fix it, but lack the means to do so. If you could just lift the wagon.
Tabii ki de kaldırırız.
What is this thing?
Eh?
It looks like a giant bat.
Oh, nothing. Just an idea I've been working on. I could not leave it behind.
Neymiş o?
What is it for?
Well, I shouldn't really talk about it. Al diavolo. I can't hold it in anymore. Ezio, I think I figured out how to make a rat fly.
<laughs> Hatırladım ben onu ya. O uçabildiğimiz şey o.
<sighs> Come on, I'll drive.
But I haven't even told you where I'm going.
Önemli değil. Söylersin yolda. Evet, uçacak şey orada. Lan Leonardo da bildiğin şey çıktı ha. Mucit çıktı. Lan sen ressam mısın, mucit misin? Venedik'e doğru sür diyor. Tamam. Ha, biz sürmeyeceğiz. Sinematik girdi.
Venezia, such a beautiful city, so many sources of inspiration. Ponte di Rialto, Piazza San Marco, L'Arsenale. What's wrong?
We're not alone.
Yalnız değiliz mi? Ne oldu lan?
What's happening? Who are they?
Hayda.
Rodrigo Borgia's men.
Why? What do they want with us?
Hoho, atıyor.
I think they want us dead.
Leonardo, hide!
Saklan saklan. Allah.
They're trying to climb on board! Knock them off!
Gelenler var lan. Dur. Şu tuş neymiş?
Destek haberleri kargo. Çarşıya gitmiyor mu diyorum.
Birazdan. O tuş neymiş önce ona bakalım. Pardon, bu arada kapı çaldı benim de. Şimdi tamam, bunlar zaten onlar. Bunları kullanarak yok et.
Ezio, someone's on top!
Dengeleri bozayım şunların.
To make the carriage roll!
Dur şöyle dengeleri bozulsun. Gidin lan. Uç lan, uç uç uç.
Watch out! Don't let the carriage roll over.
Uç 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 uç. Uçun lan. Bak bak bak. Tırmanmaya çalışıyor bak. Lan sen duvara vurmaz mıyım ben? Dön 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 dön. Uç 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 uç. Şu sağdaki uçmadı bir türlü ha. Bu oyunda at arabası kullanıyormuşuz ya. Hatırlamamışım. Dön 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 dön. Allah. Haydi uçtu lan. Yapma bunu. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Tekrar yapacağız orayı. Arabayı uçurdum ya. Maalesef arabayı uçurdum. Yükleme ekranları can sıkmaya başladı yalnız. Oha. Sanırım sadece sağ sol yapacağım değil mi? Evet, sadece sağ sol yapacağım. Ha yok, W'ye basmam gerekiyor lan. Hızlanmak için. Dengesini bozsun, dengesini boz. Dengesini boz. Seni duvara çarpamaz mıyım lan? Çarpabiliyorum evet. Uçtun uçtun uçtun, sen de uçtun. Güzel. Abo abo devrilecek. Abo at arabası devrilecek şimdi ya. Ondan korkuyorum. Üzgünüm. Araba devrilecek yoksa. Çok sert dönüşler yapamıyorum ya. Oha, köprüyü ateşe verdiler. Lan siz pislik misiniz lan?
Hold on tight. It's going to be a little rough.
Sen uç. Dön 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 dön. Geçebilecek miyiz? Geçtik geçtik geçtik. Ah be. Güzel, ucu ucuna. Lan oğlum bir gidin la. Oha, ok atıyorlar. Lan pislik herifler. Bak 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 bak. Al ateş yaptım işte. Araba yanmaya başladı vallahi. Az kaldı galiba ya. Sanki geldik gibi ama. Bak yine atladı bak. Oğlum bir gidin la.
Be more careful, or we won't be able to fix it next time.
Oo, dikkat et diyor vallahi. Abi dikkat edin de ne yapayım? Yolları görüyorsun. Bak yine tırmandı bak.
Ezio, watch out behind you! Do something!
Allah. Aa, pardon arkadaşlar. Pardon, durun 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 durun. Çok özür dilerim. Yapışkan tuş olayını çözmem gerekiyor. Şunu bir evet diyeyim. Çünkü oyun yapışkan tuşlar aktif değilmiş. Attım aşağıya. Yalnız at arabası dayanmayacak. Söyleyeyim. Yıkıldı, yıkılacak yani at arabası.
Hold on, Ezio! We're almost there!
Az kaldı, dayan oğlum. Dayan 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 dayan. Takıldı. <laughs> Geldik geldik geldik. Köprüye geldik, köprüye geldik. Güzel, sematik girdi.
Go, Leonardo. They are here for me, not you. I'll catch up with you later.
Aa, biz atlıyoruz. Sana sonra yetişeyim dostum. Gelin lan. Gel. Saldır. Atak yap. Hadi. Hadi. Aa, durun lan. Şöyle bir şey aklıma geldi. Şimdi. Sen güle güle. Sen güle güle. Demek öyle ha. Bunu siz istediniz oğlum. Oo, süper öldürdüm ha. Şunu da bir halledeyim de. Sen de bir kardeş. Lan. Sen kimsin lan? Bu kadar basit arkadaşlar. Kılıca geçebiliriz. Güzel. Şimdi Leonardo nerede bekliyor beni? İleride mi? Bir at alsam. Neyse, ata gerek yok. Şu atı alayım gene de ya. Belki oradan atla devam ederiz. Zıpla oğlum. Adamsın. Haydi. Bu arada az önce üzgünüm. Yapışkan tuşlar aktif değilmiş. Bir anda gitti. Oyun aşağıya aldı beni. Yarışlar açıldı diyor. Ne yarışlar lan? Evet, yükleme ekrana geliyor sanırım. O yüzden şu an bu ekrana karşı karşıyayız. Oyun bozulmadı yani, korkmayın. Şu an yükleme devam ediyor. Ve gidiyor. Bu oyun böyle bir oyun. Hiç dışarı çıkmadık bu arada, farkında mısınız? Animus'tan hiç ayrılmadık daha. Oyuna girdiğimizden beri. Yani kendi ayrılmadı demek, dışarıda hiçbir sıkıntı olmuyor şu an.
Pelerin bölgede etkili değil. Lan ne bölgeymiş arkadaş. Evet, yeni mekandayız. Neresiydi lan? Venedik mi? Forli diyor ya. Daha gidiyoruz. Devam. Önüne bir şeyler çıktı bu arada. Ona doğru hızla gidelim.
Aspetta.
Giriş nerede lan? Üzgünüm. Villanın kasasında bayağı para birikmiş bu arada. Şu noktayı açsam mı ya? Şunu açsam buralara giriş çıkışı görürdük ama neyse. Bunlarla uğraşmak istemiyorum şu an. Şuradan şöyle. Buradan gidemiyorum. Burada deniz var. Bu arada oyunda yüzmek var. Bildiğim kadarıyla. İlk oyunda yoktu. İkinci oyunda var. İlk oyunda da olmamasının sebebi çok garipti ya. Ona gibi bahane uydurmuşlardı yapmakları için. İşte Animus'ta bir problem mi olmuş? Ne olmuş? Bir bug'tan dolayı güya karakter denize giremiyormuş. Suya giremiyormuş yani. Bu yüzden suya giremiyordunuz. Öyle söyleyeyim kısaca. Burada gördüğünüz gibi her türlü aksiyona girebiliyorsunuz suda. Ünlü bir işarete gitmeye çalışıyorum bu arada. Ama sanırım denizde o. Şöyle gidebildiğim kadar gideyim de. Hayda. Karşıya geçmenin bir yolu köprü orada kaldı. Neyse bırak şunu. Bırak.
Here! Over here!
Gördüm gördüm dur. Heh. Lan in in.
Oh.
İn Ezo'cum in. Heh.
Ezio! Here!
Lan gördüm seni, gördüm dur. Seni gördüm ben. Bu arada şunları alalım ya. Hazır aklıma gelmişken.
Ezio! Here!
Baba bak.
Over here!
<laughs> Yüz akçe için yaptığım şeylere bak. Kardeş geliyorum. Burada niye böyle koşuyorsun lan? <laughs> Şura ne?
Ezio! Here!
Alışveriş.
Over here!
Oğlum bana bakma lan, eziyor diyorsun ya. Lütfen ya.
Thank you, Ezio.
Poponla mı konuşacağım?
You saved my life.
I did what had to be done. You would have done the same.
<laughs> I doubt it. Bravery is not my strong suit. I owe you a debt, brother.
Di niente.
Tutti a bordo! Fra poco si salpa!
That's our traghetto.
Gidiyormuşuz.
Venezia waits.
Biz sanırım buradayız.
Where's your pass?
What pass?
You don't have a pass?
You cannot enter Venezia without a pass. Who invited you?
Hayda.
Nobody.
Basta! No pass, no entrance!
Öldürürüm lan seni.
Don't worry, Leonardo. I'll come up with something.
Hayda, izin bulmamız gerekiyor yani. Bu kim lan?
Don't just stand there! I need help!
Sen kimsin bacım? Çığlık atan kadının iskeleye geri dönmesine yardım et. Tamam. Ederim. Sıkıntı yok.
Ablacım neredesin? Abla sana nasıl yardım edeceğim? Suya maçı zıpla ve havada gel.
Dio, ti scongiuro! Qualcuno mi aiuti! Aiuto!
Geliyorum geliyorum dur. Şunu alacağım sanırım. Bastım.
Oddio, ti scongiuro! Qualcuno mi aiuti!
Heh, tamam. Abla neredesin? Şu an gitmiyor yalnız. Gerçekten gitmiyor.
Dio del cielo, aiutatemi!
Lan dur lan. Arkadaşlar garip bir şekilde.
Aiuto!
Ha şifle.
Qualcuno mi faccia scendere da quest'affare!
Allah seni. Tamam.
Aiutatemi!
Geliyorum geliyorum dur. Biraz zor olacak ama geliyorum. Yap bir daha. Adamsın Ezio. Bir daha.
Qualcuno mi aiuti! Non so nuotare!
Geldim kız. Heh. Geldim mi?
Madonna.
Oh, you're good. The ladies must like you.
Ne demezsin. Lan bu karımız marımız olmasın sonra ha. Bu o kadın mı acaba?
I wasn't looking to impress, only to help someone in distress.
Katerina'yı limana götür.
Which is exactly why you impress. And you are Messer...
Haydi.
Auditore, but please, call me Ezio.
Şimdi döneceğiz şuradan şöyle.
I'm Caterina. Now, Ezio, we must find you suitable reward.
Bana bir ödül verecek. Vallahi izne ihtiyacım var ya.
Do you have any suggestions?
Var var.
There is perhaps something you could help me with.
Venedik'e gitmek için bir izin gerekiyor.
I'm all ears.
Yalnız çok garip oldu değil mi? İzne ihtiyacım var. Hemen oraya kadın belirdi. Yardıma ihtiyacım var ve bana izin verecek. <laughs> Ne kadar da garip bir durum. Neyse geldik.
Yes, Signora. Whatever you say, Signora.
Ha bak. <laughs> Kadın yardımcı oldu.
He won't trouble you anymore. I took care of it.
<laughs>
Thank you, Caterina.
Perhaps we'll see each other again. Should you ever find yourself in the city of Forli, it would be my pleasure to welcome you.
Oo, mutlaka uğrayacağım buraya.
I look forward to enjoying your hospitality.
Please accept my most humble apologies, Messere.
Tamam lan konuşma.
Had I known.
It's quite all right, my friend.
Evet 2500 akçe. Hiç fena değil. Ve şimdi gitme zamanı.
Be careful, Ezio. Do you know who that was?
Kimmiş lan?
My next conquest.
<laughs>
<laughs> I don't think so, Ezio. That's Caterina Sforza, daughter of the Duca di Milano. Her husband is...
O evliymiş.
Husband?
Bu olmadı işte.
Si, her husband is the Lord of Forli. That woman is as powerful and dangerous as she is young and beautiful.
Sempre come una donna per me.
<laughs> Evet, Venedik'e doğru yol aldık arkadaşlar. Daha az yüzmek için şu tuşları kullanabilirsin falan diyor. Aha, uyandık lan sonunda.
Everything all right?
Better than all right. You're making amazing progress.
Amazing's quite a strong word.
Then why are we stopping?
Prolonged exposure to the Animus can have, side effects.
Yan etkileri. <laughs>
<laughs> Awesome.
It's nothing to worry about. You haven't shown any of the symptoms.
Symptoms? What symptoms?
Degradation of cognition, temporal hallucinations, multiple awareness issues, overlapping realities, you know.
Kardeş onları ben yaşadım daha önce. Geçen oyunda.
So what you're saying is...
What we're saying, Desmond, is if you're not careful, you may not need the Animus to visit with your ancestors, which wouldn't be a bad thing, assuming you could control it.
Kafayı sıyırıyorum. <laughs>
Up until now, though, no one has.
Subject 16.
We have safeguards, Desmond. And they kept him in the Animus for way too long, sometimes days at a time. We're being careful with you.
I hope so.
I hope so.
Anyway, I was hoping we could test out your skill retention, see if you've picked up some of Ezio's abilities.
I'm game.
Great. Meet me downstairs when you're ready.
Oo, hadi bakalım. Bu bölümü aslında uzun tutmak istemiyorum ama bu bölümü oynayalım. Niye oynayalım? Çünkü tekrar şeye bağlanana kadar. Neredeydi bu kız ya? Aşağıda mıymış? Koş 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 koş. Benimle aşağıda buluş dedi sanki, o yüzden. Öyle hatırlıyorum. Neredesin bacı? Ha, burada. Geldim.
So what's the plan?
We're gonna see what you've managed to retain. Come on.
Geldim geldim.
Abstergo's out there, looking for us. They're better funded and better equipped, so it's only a matter of time before they find this place. We need to be ready for them when they do. I want you to activate the warehouse's defense system. I'll let you figure out how to reach the sensors.
Oh, come on. Not even a hint?
Open your eyes, Desmond.
Ha, niye ama şimdi yani? Niye zor işlerle beni uğraştırıyorsunuz?
Tamam, bir tanesi orada. O ne lan? Hayda. Evet, halüsinasyonlar başladı.
Lucy? I'm seeing things.
Do the hallucinations last longer than 30 seconds?
No.
30 saniye falan sürüyor mu? Şu an yok.
Then it's nothing to be worried about. It'll pass.
Geçecek diyor. İnşallah. Şunu bir aktive edeyim de ben.
So, how am I doing?
You've picked up every single one of Ezio's skills.
Bu tamam.
The adoption rate is fantastic. Another day or two and we'll be done.
Diğeri karşıda gördüm. Şimdi ineyim önce. İn in in. Şurada bir merdiven var. Ya bunlarla beni uğraştırmayın ya. Oğlum bunlar bak. Koskoca Desmond'ım ben ha. Haydi. Halüsinasyonlar başladı.
All right, you gotta tell me.
Halüsinasyon görüyorum.
Why Ezio? Why Italy? I mean, we could have just gone back to Altair again. Followed him during his early years.
It started with 16.
Ah, good old Subject 16.
16 ile başladı diyor.
He repainted my room, you know. With his blood.
Kanıyla.
I've been going through his files. Vidic flagged a couple of his Animus sessions. A bunch of different ancestors, different dates and locations. Ancient Africa, the Middle East. But towards the end, he became obsessed with Italy. I think he knew about the vault.
Şurada bir tane var.
A few of the records of his later Animus sessions are missing. And the sessions that are there... After everything the Templars put him through, after everything I put him through, it's all scrambled.
Adam mahvetmişsiniz yani 16. deneyi.
If we hadn't pushed 16 so hard, we'd have the answers already.
Anlaşıldı.
And maybe
Sizin yüzünden öldü yani. Bana onu söyleyin. Tamam mı?
So you're after the Codex and the vault.
Bitti sanırım.
I knew you had an ancestor in Italy who was at the center of all of this.
Bitti mi lan? Bitti ya.
All right, I think we're done for the day. You should get some rest.
Teşekkür ederim ya. Sağ ol. Bunlar sen ne yapıyordun yalnız?
Lucy, what happened to 16 wasn't your fault. You were just as much a prisoner as I was.
Thanks. Good night, Desmond. I'm glad you're here.
Sanırım burada bir aşık olma durumu seziyorum. Evet. Şimdi ne yapacağız? Yukarı çıkıyoruz. Peki. Lucy sen gel dur yavaş yavaş. Ben çıkıyorum. Bir iki konuşup Animus'a dalıp gideceğim. Allah biraz fazla coştum. Allah. Kafa iyice gitti vallahi. Tapınakçılar falan görüyorum ben. 30 saniye falan sürmeye başladı. Lucy yardım et Lucy. Al bayıldı herhalde. Bu kim lan? Gel gel diye.
Gidebiliyor muyum? Yok, gidemiyorum. Hiçbir şey yok. O kimdi acaba?
What the hell?
Ne oluyor lan?
What is this? Where am I? It's Acre. Altair.
Evet, Altair bu.
How the hell? Not even in the Animus.
Animus'ta bile değilim. Aynen.
That must be his target.
Ne oldu lan? Abi artık Animus'a girmeden şey yapıyoruz sanırım. Nerede o? Buradaymış. Şunu takip edeceğim sanırım. Kardeş bekle ya. Sen kimsin? Neysin? Yakalayacağım mı seni? Yok. Vallahi takip ediyorum. Yakalamıyorum. Altair babamızı da gördük. Altair abi. Efsane. Ne yaptı lan? Öldürerek gidiyor. Kardeş nereye gidiyoruz? Bak Animus'ta değilim. Beynim error veriyor ya şu an. Beni de görmüyor kimse bu arada. Hayda, yukarı tırmanacağız, tamam. Hayır, in. İn. İn lan. Şuradan. Bakayım. Evet, buradan. Tırman. Sağdan. Tamam da neden? Neden Altair? Neden bunu yapıyoruz şu an? Bunlara bir cevap verecek misiniz? Abi şuraya çıkamıyorum. Lan tamam, çık şuraya çık. Hayır ya. Abi buraya tırmanmıyor. Vallahi şaka gibi ha şu an. Cidden şaka gibi. Etrafa bakayım başka.
Çok komik bir şekilde takıldım arkadaşlar. Bir bug mı oldu bilmiyorum ama şuraya tırmanmıyor. Bakın buraya zıplıyor. Şu ağaca tırmanmıyor. Odunu tutmuyor yani daha doğrusu. Sebebini bilmediğim bir şekilde. Allah Allah, ilginç. Gerçekten çok ilginç. Bakın tutmuyor. Özür dilerim, videoyu durduracağım. Ben bu olayı bir çözeyim. Tekrar devam edelim. Bir sıkıntı var çünkü. Anlayamadım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapışkan tuşlar aktif olmuş. Yani daha sonra bir ayarını değiştirmiştim nasıl yapmışsam. Onun dolayı bir sıkıntı yaşadım. Şimdi düzeldi. Tırmanmaya devam ediyoruz. Oraya tırmanamadım ya. 2 dakika uğraştım. Baktım yapışkan tuşla ilgili bir sıkıntı var. Sonra düzelttim. Ama 2 dakika uğraştırdı beni yani. Neyse, kaldığımız yerden devam. Tırmanmaya devam ediyorum bu arada. Burada ne için geldik? Ne oluyor? Altair'a nasıl geçtik hiçbir fikrimiz yok. Desmond bir şeyler yaşıyor ama ne yaşıyor anlayacağız birazdan. Bu arkadaş alttan girdi, biz yukarı tırmanıyoruz şu an. En üsttedir yüksek ihtimal. Ha, buradaymış. Geldim dostum.
It's the woman Jamaica.
Aa.
What's her name? Maria. Yeah. I wonder what he wants with her.
Ne oluyor lan?
All right, wasn't expecting that.
Saçma sapan rüyalar görmeye başladı. Rüya mı artık neyse adı. Ne olduğunu da bilmiyoruz. Evet, buradayız. Ne yapacağız? Aşağı mı atlayacağız? Evet, aynen.
Wait a second. Why aren't I following Altair? I'm stuck here with Maria?
Hayda, ne oluyor lan?
Oh, shit.
Kadına takılı kaldı.
That must be... This is one weird dream.
Evet, değişik bir rüya gördük. Bu bir şeye bağlanacak kesin ama ne acaba? Bak, kadını hala görüyorum. Atları da görüyoruz hala. Kadın kalktı. Evet. Bir acayip işler oldu arkadaşlar ama çözemedim. Anlarız. Ne olduğunu anlarız. Ben unutmuşum buraları hep ya.
Sorry to barge in on you like this, but it's getting late and We were...
Türkçe olunca.
Hey, you okay?
Yeah, all good. Weird dreams, that's all.
All right. I'll let you get ready. See you in a few.
Evet. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Konuşmalar bitsin.
Ah, good of you to join us.
Sorry, long night.
What a professional approach.
Leave him alone.
<laughs>
Well, you'll forgive me if I want to get some actual work done. Madness, isn't it?
Sean, please, that's enough.
That's enough. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yüksek ihtimal Animus'a oturacağım. Bakayım şöyle bir. Oturacak mıyım? Etkileşim. Evet, etkileşim var. O yüzden şöyle uzaklaşayım. Diğer bölüm görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yüksek ihtimalle Venedik'te başlayacağız. Bu rüyalar neydi? Neye çıkacak? Hepsini yorumlayacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.